Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maç ile karşınızdayım arkadaşlar. Tableti bıraktım, telefonuma geri döndüm. Tablette istediğim oyunları oynayamadım. Geçen hafta tablet mini beş aldık. Ona başladım, alışmaya çalıştım. Bir türlü alışamıyorum. Tabii bir hafta oldu ama üst üste o kadar yenilgiler aldım ki dedim ben telefonuma geri döneyim. Rahatlıkla maçlar oynayayım, hem de sizlerle de maç paylaşayım. Öteki türlü tablette kötü oynuyorum. Şuta basacağım, pasa basıyorum, pasa basacağım, boşluğa basıyorum. Bir türlü istediğime basamıyorum. Yön çubuğunu rahatlıkla kontrol edemiyorum. Normalde mini, hani mini tablet beş ekranı da çok büyük değil ama ben yine beceremedim. Ben telefona alışmış bir insanım. Telefondan devam edeceğim gibi görünüyor. Telefonu avuç içime, avuç içime alıp rahatlıkla oynayabiliyorum. Şimdi peki bu maçımızda ne yapacağız derseniz arkadaşlar, dereceler zaten yeni oyuna kadar, yeni oyunda sıfırlanacak. Tekrardan sıfırdan başlayacağız. Ben de diyorum ki elimdeki kullanmadığım menajerlerle maçlar atayım. Değişik dizilişler denemeye devam edelim. Bu maçımıza da dört iki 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 dizilimiyle çıkalım. İki kanatlı, iki santraforlu. Elimizdeki ikonlar, mor kartlardan karma bir kadro yaptık. Hemen rakibi aramaya koyulalım hemen. Rakip arkadaşımız geldi. Manchester United takımını seçmiş bir arkadaşımız. İki Manchester karşı karşıya. Hemen form durumuna bakalım. Alexander Arnold formsuz. Maldini oraya alabiliriz. Mbappe'nin formu çok iyi gelmiş. Rashford'un yerine de aldık. Şimdilik böyle kalsın. Rakibe de hemen bir bakalım. dört üç üç dizilimiyle gelmekte. Romario'yu en ileri uçta kullanıyor rakip arkadaş. Bu arada menajerim Valbuena arkadaşlar. Atletico Madrid'in menajeri. Ha, gerçek hayattaki adı Simeone ama oyundaki adı Valbuena. Valbuena bunu Valbuena bu dizilişe çok eskiden gelmişti, aylar öncesinde. Ben aldım. Online maç çok az yapmıştım. Birkaç defa, genelde bu dizilişle oynamadığım için kullanmıyordum. Ama kötü bir e, diziliş değil. Bu dizilişi kullanan çok yüksek dereceli kişiler de bulunmakta. Ve Valbuena bu, Valbuena bu dizilişte çok iyi bir menajer. Şuradan ara pasını geçiremedik. Genelde bu tarz dizilişlerde kanada dönüp sonra santrafora ara pası atıyordum. Bu sefer yemedi. Sterling kanada dönmedi. Şimdi döndü. Orta yaptırmamak lazım. Kafa vuruşu gelmedi. Yoksa orta kafa gol yiyecektik. Fernando Torres'e yetişti derken orada müdahale edemedik. Faul de yok. Top Beckham'da. Çok uzaklardan kaleci. Aman neredeyse kaleye doğru sektirecek. Az kalsın hata yapıyorduk. Uzaklardan gelen şut Alisson neredeyse kaleye doğru tokatlayacaktı. Yere yetiş. Kötü bir pas geldi. Rakip arkadaş da maça iyi başladı. Carlos. Mbappe'ye doğru bir orta denesek. Bir kafa. Offside'a takıldık. Galiba bir adım önde offside'a yakalandı. Çok az farklı. Ara pası tuşuyla da yapmıştık ortayı. Tam güzel bir orta oldu aslında. Offside. Yukarı attı rakip arkadaş.
Romario iyi geçti. Çok iyi parası, ara pası attı. Gol yedik. Çok güzel geldi ama Romario ile iyi geçti. İyi ara pası verdi. Güzel bir gol kaydetti. Bir santra taktiği deneyelim yine. Geçiremedik. Dönen bizde. Bir türlü paslarımız istediğimiz gibi gitmedi. Matthäus'u çekiyorum. Kapabilirdik şimdi, Matthäus'a kaptık. Beckham. Bir verkaç şansımız var burada. Torres. Kaleci. Dönen top yetiştik. Roberto Carlos da çıkmadan aldı. Aşağıda kim var? Matthäus. Şutumuz savunmaya çarptı. Kornere de gitmedi. Pickford çıktı aldı. bir sıfır gerideyiz. Erken dakikalarda golü yedik. David Beckham. Trippier. Kanattan gelecekti arkadaş. Taça çıktı. Kanattan verkaç falan yapabilir. Tabii onlara karşı dikkatli olmamız lazım. Boşluk vermemeliyiz. Romario. İyi döndü Romario ile yine. Kalecimiz Alisson. Romario'yu gayet etkili kullanıyor rakip arkadaşımız. Matthäus kanatta Maldini geldi. Aşağıya doğru David Beckham çok iyi. Yukarı doğru pas atsak. Matthäus golü kaydetti. bir bir oldu. Güzel paslaşmalar oldu. Kısa verkaçlarla David Beckham iyi geldi kanattan. Matthäus hele orkestra şefi olsa da göbek oyuncumuz forvet gibi oraya geldi. Uzun atar mı diye bir baktım. Atmadı. Kanattan herhalde gelecek. Yine orta yapabilir. Carlos. Rakip arkadaş ağırlıklı kanatları kullanmaya çalışıyor. Trippier yine kanada döndü. Sterling. Ortaya David Beckham. Bizim Beckham aldı şimdi topu. Kaptırma Torres. Dönüp pas verelim dedik. Orada kaptırdık topu. Ronaldo oyunun yönünü değiştirirken ilk yarı bitti. bir bir, üç iki, üç iki. İkimizin de şu sayıları aynı. İlk yarısı dengeli. Genelde birbirimizi müdafaa ettiğimiz, kontrol ettiğimiz bir ilk yarı oldu. Çok fazla gol pozisyonu olmadı ilk yarıda. İkimiz de net bulduğumuz gol pozisyonlarını değerlendirdik. Renan Lodi'ye döndü. Rakip arkadaş kanattan, özellikle sağ kanatından epey bir geldi. Orayı kapatmamız lazım. Vieira'ya geçti. Vieira'dan Mbappe gelmedi ama dönene bir ayak koyarsak tekrardan Mbappe'nin önüne. Haydi Mbappe. Kaleci çıktı. Net bir pozisyonda atmak gerekiyordu.
Güzel orta gol getirir diyecektim. Güzel orta olmadı ama korner. Ben kornerleri çok severim. Belki bir gol çıkarabiliriz. David Beckham'la kullanalım. Şuna bir kafa gelir mi? Yok. Tekrardan korner mi acaba? Yine bir korner. Haydi bir kafa. Vuramadık. Dönen Maldini'ye doğru geliyor. Korner olur mu? Olur olur korner. Bu korner evet. Bu sefer de diğer taraftan deneyeceğiz. Üst üste kornerlerle baskı, baskı kurduk rakip kalede. Haydi şuna bir kafa. Sonunda geldi kafa. Güzel bir ortaya da David Beckham'la ben böyle ters çizmeyi çok seviyorum. Sağ ayaklı futbolcularla. Diğer taraftan sol ayaklı mesela Roberto Carlos da bu şekilde çok güzel ortalar yapıyor. Boştaydı. Oradaki oyuncumuz güzel bir kafa vuruşuyla golü kaydetti. Bu maçta ilk kez de öne geçmiş olduk. Renan Lodi. Rakip arkadaş güzel paslaşıyor. David Beckham'a şut çektirmeyelim. Kaptık. Aşağıdan Neymar. Ortaya döndük. Tekrardan aşağı doğru. Neymar'a. Matthäus vur şuna. Açı daraldı. Çok dar açıdan gol geldi. Matthäus için zor bir goldü. Ben artık avuta doğru vuracak. Taça doğru yollar zannettim ama kaleye uzak köşeye vurdu Matthäus. Bu maça damga vurdu. İlk golü de o kaydetmişti. Şimdi de golü kendisi kaydetti. Bir göbek oyuncusundan beklemediğimiz performans. Maldini burada hata yapmayalım. Mbappe. Az önce kısa verkaçlarla güzel çıktık. Neymar da iyi geldi. Geçti mi geçti Neymar'a. Güzel orta gol getirir. İstemeden kaydık. Şuta basarken ne yazık ki rakibe kaydık. İyi geldik yine. Neymar'ı bu ikinci yarıda daha etkili kullanmaya başladık. Özellikle kanatları etkili kullanmaya başladık diyebilirim. Kanatta bir dizilişle oynuyoruz. Daha çok kanatlardan da gelebiliriz. Kısa verkaçlarla, bek oyuncusunu da bindirmesiyle daha da etkili olabilirdik. Kötü bir top kaybı derken golü yedik. Arkaya kaçırdık rakibi. Romario'yu da etkili kullanıyor rakip arkadaş. üç iki oldu. İleri doğru bir ara pası. Mbappe. Kaptırmadık. Bir şut şansı arıyorum. Haydi bir yere. Ben böyle doksana doğru yollar dedim ama kalecinin üzerine doğru gitti. Oyunun yönünü değiştirdi. Carlos topu indirdi. Tekrardan bizde.
Bir şut şansı bulabilir miyiz? Mbappe'ye gelmedi. Çok adamla geldim kısa verkaçlarla. Topa değen herkesi yollamayı çok seviyorum ben. Tabii bu sefer topu kaybettiğimizde arkada boşluk verebiliyoruz. Sterling taça çıktı. Dakikalarda seksen altıya geldi. Yukarı doğru dönelim. Beckham. Maldini de geldi. Beckham'la bir şut şansı sol ayakla savunmaya çarptı. Fernando Torres'e doğru yönelseydi iyiydi. Kaleciye doğru gitti. Uzatmaları da dört dakika verdi hakem. İkinci yarısı çok daha keyifli bir maç oldu ilk yarıya göre. Belki son bir gol atma şansımız olabilir. Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes ve maç bitti. Rakip belki oraya dönüp pas atabilirdi ama hakem maçı bitirdi. üç iki bitti. İkinci yarısı çok zevkliydi. Gol pozisyon vardı. on şut yedisi kale bulmuş. Rakibin beş şutu dördü kaleye bulmuş. İkinci yarı oldu bunların da çoğu. MATTHAUS yedi buçuk almış. Hak etti de. Rakibe de bakalım bu arada. yedi Romario almış. O da hak etti. Derecemizi de bir tık olsun arttıracaktır. Zaten dereceler yeni oyunda sıfırlanacak. Çok bir anlamı da kalmadı. Umarım siz de maçı izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Artık telefonumuza geri döndük. Telefonla oynamaya bir süre daha devam edeceğim. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.